Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçüncü kısma devam ediyorum. Şimdi anket formu tepki oranı ne olursa olsun kötü yapılandırılmış bir anketin sonuçları faydalı olmayacaktır. Yararlı olması için öz bildirim ölçeklerdeki demografik değişkenler. Bu demografik değişken demekten kastımız nüfus bilimidir bu kelimenin anlamı. Yani ırk, yaş, etnik, iş durumu, yerleşim birimi gibi. Ve tutum ve tercihler güvenli ve geçerli olmasıdır. Güvenli dediğimiz şey tutarlı olması. Bunu tekrar testle yapıyorduk. Geçerli olması doğruluğu demektir. Doğruluğu. Yani ölçmek isteneni gerçekten ölçüyor mu? Yapı geçerliliği ne demek burada? Yapı gerçekliği ölçülmesi tasarlanan teorik yapıyı ne derece ölçtüğünü ifade eder. Şimdi burada güvenilirliği etkileyen 3 tane etken var. Bunlardan bir tanesi koşulların uygunluğu, bireyler arası farklılıklar olması, maddelerin çok az olmasıdır. Şimdi bir anket formunun hazırlanmasının aşamaları vardır. Birincisi hangi bilgilere ulaşılması gerektiğine karar verir. Yani amacım nedir? Hangi bilgilere ulaşmak istiyorum? 2. Anket formunun nasıl uygulanacağına karar verir. Yani ben hangi yöntemi kullanacağım? Posta mı, telefon mu, internet mi, yüz yüze mi? 3. Önceden bir soru formu taslağının hazırlanması. Önce bir taslak hazırlayacağım. 4. Anket formu inceleyin. Yani bu incelemeyi gerek uzman kişilerle, anketörlerle, gerek odaklandığım konu hakkında uzman kişilerle incelemem lazım. 5. Soru formun önceden denenmesi. Önceden küçük bir deneme yapacağız. Bir provasını yapacağız. 6. Uygulaması için son halini alması. İncelenecek adımların, yönergelerin belirlenmesi. Yani deneme yaptım. Varsa eksikler, eksikleri gidereceğim. Şimdi soruların etkili bir şekilde ifadesi için bize rehber olacak adımlar vardır. Şimdi genellikle iki farklı sorumuz vardır. Bir tanesi açık uçlu, bir tanesi kapalı uçlu. Açık uçlu yani serbest cevaplı. İstediği cevabı verebiliyor. Yazılı sorusu gibi. Örnek, kürtajın yasal olması hakkında ne düşünüyorsun? İstediği şeyi yazabiliyor. Kapalı uçlu yani çoktan seçmeli. Şıklı cevaplar diyebiliriz. Test gibi. Kimya öğretmeni nasıl değerlendiriyorsun sorusunu soruyoruz. O da çok iyi, iyi, normal, kötü ve çok kötü. Şimdi açık uçluğun avantajı nedir kapalı uçluya göre? İstediği gibi cevaplaması. Peki dezavantajı nedir? Açık uçluğunun <clears throat> Puanlaması zordur. Peki kapalı uçlunun avantajı nedir? Puanlaması kolaydır. Peki dezavantajı nedir? Katılımcının istediği cevabı verememesi. Bazen istediği cevap olmayabiliyor. Adımlar. Şimdi soruları hazırlarken dolaysız ve basit cümleler kullanacağız. Dolaysız, basit cümleler. Bu birincisidir. 2. İki anlam çıkarımı yapacak sorulardan kaçınmak. Güzel. 3. Mümkün olduğu kadar sorular ve cevaplar kısa olacak. 4. Koşullu ifadeyi sorudan önce kullanacağız. Örneğin işinizden ayrılmak zorunda kalsanız ne tür iş arardınız? 5. Potansiyel tepki yanlılığından kaçınacağız. Yani çocuk ne yapıyor? Sürekli biri işaretliyor. Bundan kaçınmak için ne yapıyoruz? Çözümü zıt yönlü soru hazırlamaktır. 6. Kafa karıştırıcı, belirsiz ifadelerin olmadığını kontrol edilmesi, okunabilir olmasına dikkat edeceğiz. Soruların sıralamasında eğer demografik veriler, yani nüfus bilimi, yüz yüze ve telefonla yüz yüze iken en başta sorarız bunu. Eğer anket ve posta yöntemi ise en sonda sorarız. Hassas konular hakkında görüşme başlamadan önce katılımcıyla dostane bir ilişki kurulur. Genel sorular önce sorulur, sonra spesifik sorular sorulur. Buna huni sorular yöntemi deniliyor. Genel ile başla, daha sonra genel ile ilgili spesifik sorularla devam et diyoruz. Filtre sorular nedir? Buna eleme soruları da denir. Bu tür sorulardan sonra katılımcının ankete devam edip etmeyeceğini belirleriz. Örneğin ben arabalar üzerine bir anket yapacağım. Katılımcıya soruyorum, arabanız var mı? Evet ise devam edecek, hayır ise anketi bitireceğiz onda. Anket araştırmalar üzerine eleştirel düşünme. Diyor ki bildiren davranış ile gerçek davranış arasında uyum olmayabilir. İlk eleştiri bu. Araştırma anketleri tepkisellik içeren bir ölçümdür diyor. Çünkü diyor bireyler tepkilerinin kaydedildiğinin farkındadır. Dürüstlük önemlidir. Dönütlerdeki tutum ve tercihlere inanmalı mıyız? Sözel beyanların güvenilirliği uzun zamandır tartışma konusudur. Genellikle şüphelenecek durum yoksa beyanlara inanırız. Örneğin araba satıcının, atıyorum arabanın kalitesi üzerine bir çalışma yapıyorum. Eğer kişi araba satıcı değilse inanacağız. Şimdi devam ediyoruz eleştiri noktalarına. Sosyal beğenirlik var. Katılımcıların bazen gerçekten nasıl davrandıklarından çok nasıl davranmaları gerektiğine dair cevaplar vermeleri. Sosyal olarak kabul edilir tutumlar yönünde cevap veriyorlar. Mesela diyoruz ki evsiz birini evinize bir gece misafir eder misiniz? Genellikle evet denilir. Sosyal olarak bu kabul edilen bir ifadedir.
2. Elde edilen cevapları önceki cevaplarla kıyaslama ya da davranışı gözlemleyerek değerlendirme. Şimdi başkası varsa yardım yüksek, başkası yoksa yardım düşük. İlişkisellik ve nedensellik. Şimdi ilişkisellikte kastımız korelasyon. İki değişken arasındaki ilişkinin yönü demek korelasyon. Nedense var olan iki değişkenimiz var. Birbirinin nedenini açıklamaktır. Şimdi anket çalışmalarında bu vardır. Şimdi sadece korelasyon bilgisi ilişkinin nedenini belirleyemez. Bunu belirleyemeyiz. İki değişken ilişkili olduğunda bu değişkenler için kestirimde bulunabiliriz. Demek tahminde bulunabiliyoruz. Anketler genellikle ilişkisel araştırmalarda kullanılır. Yani korelasyonda kullanılır. Betimleme ve yordama gibi bilimsel amaçlara ulaşmak için mükemmel bir yöntemdir. Mesela örnek vermiş, fiziksel sağlıkla iyi oluş arada bir korelasyon var. Sadece iki değişken arasındaki ilişkiye dayanarak ilişki nedenini göremeyiz. Öngörüde bulunmamızı sağlar. Sadece bir öngörü sağlıyor. Neden açıklayamaz. Mesela hayattan memnun oluşla dışarı çıkma arasında bir ilişki vardır. Tersi de doğru olabilir. Asıl neden gösteremeyiz. Asıl neden nedir bilemeyiz. Şimdi ilişkinin yönünü belirlemek zor. Acaba üçüncü bir değişken olan arkadaş sayısı da dışarı çıkmayı ve hayattan memnun oluşu etkileyebilir mi? Üçüncü bir değişken açıklanabilen bir ilişki ise buna sahte ilişki diyoruz. Demek ki burada bir sahte ilişki var diyeceğiz. Üçüncü bir değişkenle açıklayabiliyorsak buna sahte ilişki diyeceğiz. İlişkisel korelasyon bulguların yorumlanmasında en büyük sorun nedensellik ve korelasyon arasındaki ilişkilerin anlaşılmasıdır. İki değişken arasındaki bu ilişki, bu iki değişken arasındaki nedensel bir bağlantı olduğu göstermeye yetmiyor. Bununla birlikte ilişkisel kanıtlar karmaşık istatistik tekniklerle, iz analizindeki aracı ve yönlendirici analizler gibi ve çok yöntemli yaklaşımlarla birlikte kullanıldığı zaman nedensel ilişkinin belirlemesine katkıda bulunabilir. Şimdi biz ne yapacağız? İki değişken arasındaki nedenini bulmaya çalışacağız. Neyle? İleri istatistikle. Neymiş bunun ismi? İz analizleriyle. Şimdi iz analizi neymiş? İlişkisel çalışmaların nedensel yorumlamasına yardımcı oluyormuş. İz analizi aracı ve yönlendirici değişkenlerin belirlemesini içerir. Aracı değişken ne demek? İki değişken arasındaki ilişkiyi açıklamada kullanılan değişkendir.
Yönlendirici değişken nedir? İlişkinin gücünü ve yönünü etkileyen değişkendir. Şimdi bir örneğimiz var burada. Çocukların psikolojik uyumları üzerinde yoksulluğun etkilerini araştırıldığı bir çalışmada yönlendirici değişken örneğini taşıyor. Şimdi normalde biz diyoruz ki yoksulluk varsa psikolojik sıkıntı var diye bir ilişkisel korelasyon kurmuşuz burada. Fakat diyoruz eğer kaos da olursa, kaostan kastımız belirsiz, karışık, işte evi yoktur gibisi. Bu varsa, kaos varsa. Kaos da yönlendirici değişkendir burada. Şimdi B yolu fazla yoksulluk varsa evde çok fazla düzensizlik vardır. C'de, bu C yolu da psikolojik sıkıntıya neden oluyor. Bak buradaki psikolojik sıkıntıya neden oluyor. Diyor ki B ve C yolları diyor. Hesaba katan teknik diyor iz analizidir. Önce bunlar yoktu. Bunu hesaba katan kimmiş? İz analizidir.